Genelin durumunu ne etkiliyor? Bak hadis-i şerifte Allah Resulü bize bildiriyor. Diyor ki ya siz iyiliği emreder kötülükten men edersiniz ya da Allah sizin üzerinize bir azap gönderir. İyi kullar dua etse de Allah onun duasını kabul etmez. Niye? Çünkü toplum azabı hak etmiş. Bu gelen azap artık duayla kalkmaz. Çünkü yazılmış, bitmiş, geliyor. Mesele ne? Mesele azap gelmeden önce toplumu uyarabilmek. Anlatabiliyor muyum? Onun için bizim teşkilatımızın yapmış olduğu çalışmaların önemini iyi anlayın. Bu çalışmalar çok ama çok mühimdir. Şöyle bir gözünüzün önüne dünyayı bir getirin. Hiçbir menfaati olmadan ve gecesine gündüzüne katarak Allah'ın dini hakim olsun diye çalışan bir teşkilat gösterin. Yoktur değerli arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ama efendim falanca yerde insanlar şöyle mücadele ediyor. Ediyor tabii. Allah onlardan razı olsun. Ama yeni büyük güçlü bir İslam medeniyeti kuralım diye değil. Biz bir işgale uğradık. İşgali püskürtmek üzere mücadele ediyoruz diyor. Veya biz lokal olarak şurada insanlar için bir şeyler yapıyoruz diyor. Bunlar her ne kadar yapılırsa yapılsın dünyanın genelinde, yeryüzünün hepsinde Allah'ın emir ve yasakları uygulansın diye proje üreten, ürettiği projeleri gerçekleştirmek üzere teşkilat kuran, bu teşkilatlardaki çalışanlar da canla başla hiçbir menfaat gözetmeksizin çalışan başka bir teşkilat göremezsiniz. Bu da Allah'ın bize vermiş olduğu bir lütuftur. Bunu unutmayın. Bizim hiçbir bunu yapmak üzere zorlayıcı bir nedenimiz yoktur. Yani birisi bizi zorluyor da biz böyle bir şey yapıyor değiliz. Yani evimize gidip rahatça oturabiliriz. Yapmıyoruz. Hem bedeni çalışıyoruz, hem fikri çalışıyoruz, hem de bu çalışmalar yürüsün diye bir de paramızı verip çalışıyoruz. <laughs> Değerli arkadaşlar, biz bunları Allah'ın dini hakim olsun diye yapıyoruz. Onun için biz bazı konularda insanları uyarırken bu uyardığımız konular gerçekleşmesin diye uyarıyoruz. Ama insanoğlu o kadar cahil ki şunu görebiliyorum. Yahu şu konuyla da alakalı bir uyarı yapılmış idi ama bu gerçekleşmedi. Biz zaten gerçekleşmesin diye uğraşıyoruz.